Herkese merhaba, stüdyoma tekrar hoş geldiniz. Mekkıda ve Baran Pastry işbirliğiyle hazırladığımız güzel videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maket bir pastanın nasıl kaplandığını bir önceki videomda göstermiştim. Bu kez biraz daha farklı bir yöntem uygulayacağız. Şimdi hep birlikte başlayalım. Şeker hamurumuzu açtık. İki boy olarak hazırladık. Çünkü maketimizin yan bölümü ve üst bölümünü ayrı ayrı kaplayacağız. Dolayısıyla aynı büyüklüğü kontrol ederek açtım ve yine üst bölümü içinde yuvarlak düz bir hamur parçası hazırladım. Maketimi yuvarlak açtığım hamurun üzerine bıraktım ve şimdi kenarlarından bir bıçakla fazlalıklarını kesiyorum. Şimdi maket pastamızın yan bölümü için açtığım şeker hamurunun üzerinde sınırlarını belirginleştirmem gerekiyor. Bunun için küçük bir baskı uygulayarak şeker hamurunun üzerinde şöyle yürütüyorum ve kenarlardan sınırlarını belirginleştiriyorum. Şimdi bir cetvel yardımıyla belirlediğim sınırların üzerinden keseceğim. Maketimizi kaplamaya başlıyorum. Bir miktar suyu maketimin etrafına sürüyorum. Öncelikle üst bölümü yerine aldım ve ütüyle güzel bir şekilde yapıştırıyorum. Aynı hizada olmak üzere şeker hamurumu üzerine kapatıyorum. Daha önceden yapıştırdığım bölümün üzerine kapatıyorum ve yavaşça yapışmasını sağlıyorum. Buradaki fazla hamurumu net bir şekilde görebiliyorum. Şöyle göstermek istiyorum size de. Buradaki çizgiyi siz de görebilirsiniz. Evet, güzel bir şekilde yapıştırdım ve artık fazlamı aynı hizadan keserek çıkartıyorum.
Ve güzel bir şekilde ütüleyerek, diğer kısımları da ütüleyerek tamamen yapışmasını sağlıyorum. Ve şimdi güzel bir köşe elde etmek istiyorum. Bunun için daha öncesinde kapladığım yüzeyi, zemini ters çevirdim ve yan bölümlerini ve alt kısmını özellikle bastırarak ütülemeye devam ediyorum. Parmak izimin çıkmaması için avuçlarımla nazik bir şekilde tutuyorum. Ve iki ütümü kullanarak yine makas yöntemiyle köşelerin daha belirgin olmasını sağlıyorum. Evet, şu an hazır. Evet, konseptimize uygun yeşil renkteki pasta altlığımız hazır. Sizler de Baran Pastry'den bu altlıkları temin edebilirsiniz. Pastamı yerleştirdim. Ortalayarak alt kısma yapıştıracağım şimdi. Bir sonraki videomuzda konseptimizi tamamlamak üzere dekorasyon bölümüne geçeceğiz. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki adreslerden bizleri takip edebilirsiniz.